Hazreti Salih peygamberin adı da Salih olan bir peygamber bu. Allah Azze ve Celle onun dilinden Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ifade veriyor. وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَكُمْ Size muhalefet etmek istiyor değilim. İlâ مَا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ Size sakındırdığım şeyde size muhalefet etmek istiyor değilim. Yani şu kötüdür diye sizi sakındırırken varıp sizden farklı olarak kendim yapacak değilim. İn uridu illa'l islaha. Ben ancak ıslah etmeyi murad ediyorum. Yani ıslah etmek kavram kendi içerisinde tedriciliği barındıran bir kavram. Tedrici ne demek? Yani aşamalı bir boyutu var. Hiçbir zaman iyileşme defaten, yani tek seferlik olmuyor. Böyle düğmeye basarmış gibi birdenbire iyileşme gerçekleşmiyor. İyileşme bir süreç. Hatta bunun en güzel örneği Allah'ın Elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği bu dinin ilk tesis edildiği toplumda, yani o günün Mekke'sinde, devamında Medine'sinde aşamalı bir sürecin takip edilmiş olması. Bunu takip eden de Allah'ın elçisinin kendisi değil. Bizatihi ona dikte edilen vahiy. Yani Allah Azze ve Celle'nin doğrudan kendisi süreci böyle yönetmiş. İnsanlar peyderpey ıslah ediliyorlar, kötü alışkanlıklarından peyderpey uzaklaşıyorlar. Söz gelimi uzun bir zaman içki içebiliyorlar. Hem namaz kılabildikleri hem içki içebildikleri dönemler bile var. Cenab-ı Hak zaman ile peyderpey kötülükleri onların hayatında elimine ediyor, iyilikleri onların hayatında çoğaltıyor. İşte ıslah kavramı da, iyileşme kavramı da böyle bir dönüşümü ifade ediyor. Kavramın kendi içerisinde sürece bağlılık var. Diğer türlü iyileşme olmazdı. An itibariyle iyi olurdu. Birdenbire iyi oldu. Böyle bir şey yok. İyileşme sürece bağlı olarak gerçekleşen bir şey. Dediğimiz gibi bunun insan boyutundaki realitesini, gerçekliğini bizatihi Allah Azze ve Celle'nin kendisi gözetmiş. O günkü toplumu akşamdan sabaha tek bir forma sokmak üzere bütünüyle kitabı tek seferde indirip onları bununla yükümlü tutmamış. Karşı çıkanlar لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً Keşke Kur'an veya neden Kur'an ona tek seferde Yekpare inmiyor. Hepsi bir arada yani. Diye karşı çıkanlar böyle söyleyince Cenab-ı Hak كَذَٰلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ, böylece senin fuadını yani gönlünü sabitleyelim diye. Demek ki bu sabitlenme iyileşme boyutu, ikna olma boyutu, bu dine sahip olma boyutu bir süreç içerisinde gerçekleşiyor. Hem kişi boyutunda hem de kişilerden oluşan kolektif anlamda toplum boyutunda. Ve bunu Cenab-ı Hak gözetmiş. Dolayısıyla da müminler de ıslah edici rollerini çevreye duyarlılık anlamında bir zorunlu vazife olarak Allah'ın ifadesiyle emri bil maruf, marufun emredilmesi, çevreyle paylaşılması en yakından başlayarak ve nehyanil münker, kötülüklerden sakındırma, yine bu da kişinin çevreye karşı olan sorumluluğu, kötülüklerden insanları sakındırmak, onlara iyi şeyleri salık vermek, kötülüklerden uzak tutabilmek için belli bir gayret içerisinde bulunmak. Ama bunun bir ıslah süreci olduğunu ve aşamalı bir süreç olduğunu göz ardı etmemek lazım. Kişide böyle olduğu gibi toplumsal boyutta da böyledir. Bir kişi iyileşme boyutundaysa siz onda henüz daha iyileşmemiş olan yanlarını öne çıkarıp ne yapayım ben böyle bir adamı diyemeyeceğiniz gibi, bir toplum da iyileşme sürecindeyse her yeni gün, her yeni sene daha iyi şeyler oluşuyorsa o toplumda, kalkıp böyle bir toplum için henüz şunlar şunlar yok, ben böyle bir toplumu, böyle bir yönetimi hiç tanımıyorum, bunlar kötüdür demek doğru olmaz. Çünkü toplumsal eylemsizlik, bunun volümü çok yüksek yani, ataleti çok yüksek ve yavaş ilerliyor. Nasıl büyük şeyler, diskler birdenbire durmaz ise ansızın durdurmaya kalksanız bir değirmeni kesinlikle durduramazsınız. Fizikte bu böyledir. Yani T sıfır anında bir değirmeni durdurmaya kalkın, hiçbir frenleyici güç onu durduramaz. O kadar yüksek momenti tek anda boşaltamazsınız. Frenleye frenleye boşaltırsınız. Eğer yeni yöne dönüş çevirecekseniz de bunu yine sıfır saniyede yapamazsınız. Yani sıfır saniyede birdenbire e, istediğiniz bir hıza getiremezsiniz onu, mümkün değil. Yok böyle bir şey. Çünkü buna engel olan bir atalet var. O ataleti sıfır saniyede durdurmaya yahut hareket ettirmeye zorladığınızda ihtiyaç duyulan enerji sonsuza vuruyor.
Fizikte bu nasıl böyleyse sosyal planda da bu böyledir. Toplumsal dönüşümler sıfır anında olmaz. Korkunç, dramatik sonuçlarla karşılaşırsınız. İşte devrim dedikleri tarzda. O, da, o bile sıfır anında değildir. Çok kısa zamanlara sıkıştırılmış gibi gözükse de yine belli bir zaman içerisinde ama muazzam dramatik e, kayıplar olur orada. Kanlar akar vesaire vesaire. Dolayısıyla Resulullah'ın Mekke'de başladığı, Allah Azze ve Celle'nin emriyle başlattığı ve sıfır tepki, yani ne kadar işkence yapılırsa yapılsın, ne kadar sıkıntı verilirse verilsin, karşılığında elinizi bile kaldırmayacaksınız. Kuffu eydiyakum, elinize sahip çıkın buyruğuyla ilerleyen süreç bir ıslah süreciydi aslında. Çevreyi ıslah etme süreciydi. Ve bu süreçte gözetilen başından sonuna kadar, Mekke'nin fethedildiği ana kadar, başından sonuna kadar gözetilen şeye bakarsanız e, tamamen gözetilen şey toplumun zaman içerisinde ve olabildiğince en az kayıpla dönüştürülmesi. Yani bu ta Mekke'nin fethedildiği ana kadar böyledir. Hani Me- Mekke'deyken zaten çaresizdiler, zaten el kaldıramazlardı diyebilirsiniz belki. Kaldı ki öyle değil. Yani az sayıda insan bir toplumun canını okuyabiliyor. Terör dediğimiz mesela bir hadiseyle az sayıda insan bakıyorsunuz bir kişi ama yığınla insanın katledilmesine yol açabiliyor. Bunu onlar da yapabilirlerdi. Yani Resulullah'ın etrafında böyle insanlar vardı. Canlarını bu uğurda verebilecek. Koyabilirlerdi kendilerini ortaya ve Mekke'yi terörize edebilirlerdi. Ancak bu ilahi emirle yasaklandı. Bu ıslah sürecinde zaman gözetildi. En az kayıp verilmesi, sıkıntıya yol açılmaması gözetildi. Ve Mekke'den ayrılıncaya dek böyle bir şeye başvurulmadı. Çünkü Allah Azze ve Celle kuffu eydiyakum, elinize sahip çıkın emriyle onları bundan yasaklamıştı. Bu ıslah etmedeki anlayışımızı bizim yansıtıyor. Az sayıda olabiliriz. Toplum çok aykırı noktalara doğru ilerlemiş olabilir. O zaman bunun altına kibrit suyunu döküp yakmak lazım diyemeyiz. Allah Azze ve Celle sonradan indirdiği ayetlerle vesaire deyip Allah Azze ve Celle'nin önceki uygulamasını da göz ardı edemeyiz. Sonraki indirdiği ayetler sonraki süreçte ve o kayıt ile başlıyor ki ilk gelen izin ayeti savaşa dair اُذِنَ لِلَّذ۪ينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا, zulme uğradıklarından ötürü savaşılan, kendilerine savaş açılanlar için Allah Azze ve Celle izin ile, ne demek öncesi yasak, müsaade etti. Ki bu izin de hoyratça kullanılan, karşı tarafın savaşmadığı halde Bu da bir ıslah boyutu. Yani savaşla toplumu ıslah etme arasında ne ilgi var derseniz, bu da artık fiziken doğrult, düzeltiyorsunuz. Müdahale ederek düzeltiyorsunuz. Kuvvet ile düzeltiyorsunuz. Böyle olacak deyip e, müdahil oluyorsunuz. Ancak Allah Azze ve Celle bunu ikrah süre boyutunda yasakladı. Yani biz kaba kuvveti bir insanı Müslüman etmek için kullanamıyoruz. La ikraha fid-din. Dinde bu anlamda zorlama, baskı uygulama söz konusu değil. Peki biz bu kaba kuvvete ne zaman başvurabiliyoruz? İzin öyle geldi. Savaşa uğradığımız kaba kuvvet aleyhimizde kullanıldığı takdirde buna karşılık vermek üzere izin verdi Cenab-ı Hak. Öncesinde bu bile yok, yasak idi. Yani adam alıyor, günlerce işkence yapıyor. İçlerinden öldürüyor. Nitekim Ammar radıyallahu anh böyle katledildi. Ondan önce eşi Sümeyye, İslam'ın ilk şehidesi, ilk şehidi, ilk canını veren insan, bir kadın. Şehit edildiklerinde bunlara karşılık bir öç almak üzere Mekke ortamında Resulullah bir suikast girişiminde bulunmadı. Nice fedaileri vardı bu anlamda onu kendisi için yapabilecek. Bunların bir anlamı olmalı. Islah edicilik rolü adına söylüyoruz bunları. Medine'de de durum böyledir. Kendilerine savaş açılınca Allah Azze ve Celle bir süre sonra savaşa müsaade etti onlar açısından. Çünkü belli bir sayıya erişmişlerdi, karşılık verebilecek. Bu bize bir strateji öğretti. Allah Azze ve Celle sizden yirmi kişi olursa اِنْ يَكُمْ مِنْكُمْ عِشْرُونَ صَابِرُونَ يَغْلِبُوا مِئَتَيْنِ, iki yüz kişiyi yenebilirler. Devamında gelen ayetler, bunun tahfif edildiği, bu bize bir strateji öğretti ve Cenab-ı Hak bunu uyguladı. Islah, düzeltme ancak devrimle olur. Sabahtan kalkıp her şeyi kanla, bıçakla, bombayla, silahla düzeltmeliyiz diyen anlayış belli ki Bi'setin ruhundan, siretin akışından hiç payına düşeni almıyor ya da almak istemiyor. Birilerinin telkiniyle dediğim gibi T sıfır anında dönüşümler yapmaya kalkıyor ve bu da kendi başına patlıyor. Civarındaki müminlere de zarar veriyor ve sonrasında aleyhte sonuçlara yol açıyor. Daha negatif propagandaya varıncaya kadar bir sürü bunun kötü sonuçları oluyor. Mekke döneminde çaresiz olduklarında böyle el, el çekmişlerdi düşünsek bile en az kayıp, maksimum iyileşme stratejisini Mekke'de zaten mecburen uygulamışlardı desek bile dönüp Mekke'ye çok kalabalık bir orduyla gelen, Mekke'yi fethetmeye gelen Yanılmıyorsam on bin civarında bir orduyla gelen ve artık karşısında asla tutunamayacak, karşı duramayacak, çaresiz, çökmüş bir Mekke bulunan Resulullah kumandasındaki bu ordu yine aynı stratejiyi gözetti. Maksimum iyileşme, minimum kayıp. Mekke'nin fethedilmesindeki sürece bakınız. Halbuki buna hiç ihtiyacı yoktu. Yani basıp dozer gibi geçebilirdi Mekke'yi. Ta geceleyin askerlerin her birine ayrı ayrı vazife verip ateş yakmalarını, muazzam bir kalabalık görüntüsüyle Mekke'de asla karşı durmaya yeltenecek kimsenin, yani bir dirence girişeceklerin bile büsbütün ümitsiz kalmalarını düşünen, stratejik olarak bunu hesaplayan bir kumandandan söz ediyoruz. Hiç umurunda olmayabilirdi. Varsın Mekke girişinde üç beş tane çapulcu karşı çıksın, canlarıyla öderler. O düzeyde bir orduya karşı durmaları söz konusu bile değil. Ama buna bile gönlü el vermeyen, bunun bile olmamasını temenni eden bir yaklaşım elinde güç varken de bunu sahaya yansıttı. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle ölçüyü böyle koydu. وَقَاتِلُوا الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ Ancak sizinle savaşanlarla savaşın. وَلَا تَعْتَدُوا Bu ölçüyü asla aşmayın. Sizinle savaşmadıkları halde paylaşıma açık, konuşmaya açık, diyaloğa açık. Daha ne istiyorsunuz? Demek ki ıslah süreci müminlerin çevreye karşı duyarlı oldukları, birinci dereceden sorumlu oldukları bir süreç ki bu süreç onları Mekke'den başlayarak Medine'ye, Medine'den Yarımada'ya, Yarımada'dan civara, etrafa, ta Anadolu'ya, Avrupa'ya kadar uzanan bu çoğalma, bu yayılma onların çevredeki insanlara Allah'ın bu dinini ulaştırma gayretinden ve sorumluluğundan kaynaklanıyor. Ve bu sorumluluğu böylece bu stratejiyle uygulamaya koyuldular. Aralarda arızalar olmuş olabilir, birileri daha sonraki dönemlerde buna riayet etmemiş olabilir ama ölçü bu. Allah'ın elçisinin uyguladığı da dediğim gibi ta Mekke fethine değin gözettiği de budur.